Eyyüzü Bismillahirrahmanirrahim İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletül kadr Leyletül kadri hayrun min elif şehri tenezzelül melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emri Selamun hiye hatta matle ili fecrim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve asr asrı innel insane fi husrı. İlle amenü ve salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabrı. Sadakallahu lezzim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alamin. Tekabbel minna ve şi merzana ve bi hürmetili. Fatiha.